İsmail Saymaz, emekli amirale elektronik kelepçe, eşini öldürene buyur kaç. Süreyya Arlıcan Çiçek, Facebook'ta en son eşi Şeyhmus'la fotoğraflarını paylaşmıştı. Gülerken çekildikleri bu fotoğrafın çevresine İstanbul Sözleşmesi yaşatır diye yazmıştı. Dört yıldır evliydiler. İkisinin de ikinci evliliğiydi. Bu paylaşımdan yalnızca üç hafta sonra Çiçek, eşi tarafından silah kabzası ve tokatla dövüldü. Bypass geçiren kalbi dayağı kaldıramadı, dört gün sonra beyin kanamasından ötürü hayatını kaybetti. Çiçek, on üç Ağustos iki bin yirmide gördüğü şiddeti jandarmada tüm detaylarıyla anlattı. O gün İzmir Seferihisar'daki evlerindeydiler. Kardeşi Abbas Arlıcan ve kuzeni Ramazan Yılmaz'la kahvaltıdan sonra havuza girdiler. Ancak Çiçek'e göre hastalık derecesinde kıskanç olan eşi kızgınlıkla bakıyordu. Birkaç saat sonra fırtına koptu. Çiçek ifadesinde şöyle anlatıyor. O nokta nokta neden mayo giyip bunların yanında havuza giriyorsun dedi. Yüzüme yumruk ve tokat attı. Bağırdım. Yılmaz ne oluyor dedi. Eşim senin ananı avradını S nokta nokta dedi ve silah sıktı. Yılmaz kaçtı. Eşimi tuttum. Kafama silahla vurdu ve kuzenimin arkasından ateş etti. Bardağı eşimin yüzüne vurdum. Eşim bypass olduğumu bildiği halde göğsüme, kalbime, kafama, yüzüme defalarca vurdu. Seni gebertirsem kim hesap soracak dedi ve ayaklarıma doğru ateş etti. Adamı böyle dans ettiririm dedi. Başımın üstünden ateş etti. Silahı dizime dayayıp dizinden vuracağım, bisikletle gezeceksin dedi. Kaç kez kafama vurdu bilmiyorum. Kulağımın arkasından, burnumdan, ağzımdan kan geldi. Ayaklarım ve başımın üzerinden ateş edip kaçmamı engelledi. Bir şarjör mermiyi bitirdikten sonra diğerini takarak bana doğrulttu. Oğlunu aradı. Bu o nokta nokta onun bunun yanında mayoyla geziyor, öldüreceğim diyerek pencereden ateş etti. Ramazan Yılmaz kuzeninin çığlıklarını duyup odaya girmişti. Şeyhmus Çiçek'i eşine tokat atarken gördü. Ardından Çiçek'in silah çıkardığını fark etti. Yılmaz ayağıma doğru bir el ateş etti. Sonra Süreyya'ya bana iki tokat attı, evden kaçtım diyor. Yılmaz Süreyya Arlıcan Çiçek'in kardeşi Abbas'ı haberdar etti. Abbas ablasını aradı. Telefonu Şeyhmus Çiçek açtı. Arıcan, ablanı öldüreceğim dedi. Ayrılın dedim. Bizde ayrılık yok. Cezasını ben vereceğim dedi. Ablamın eski eşinden olan çocuklarını da öldüreceğini söyledi. Ablamın çığlık sesleri geliyordu. Kurtarın diye bağırıyordu. Şeyhmus, jandarmaya haber verirseniz kafasına sıkarım dedi.
Arlıcan jandarmayı aradı. Bu arada Şeyhmus Çiçek boş mermi kovanlarını topladı. Bira içmeye başladı. Dakikalar sonra jandarmalar geldi. Çiçek teslim olmadı. Gelirseniz onu da vururum kendimi de dedi. Jandarma dalgınlıktan yararlanarak Çiçek'i yakaladı. Şeyhmus Çiçek ifadesinde eşini suçladı. Yalan söyledi. İddiasına göre o gün eşinin kuzeni Yılmaz kendisine hakaret etmişti. Arkadan gelerek iki kolunu tutmuştu. Eşi bardakla suratına vurmuş ve hatta kuzenine çekmecede bıçağı al ciğerini sök demişti. Bunun üzerine Çiçek kendisini korumak için silahla yere doğru üç kez ateş etmişti. Ardından eşine iki tokat vurmuştu. İfadesinde vurmamın etkisiyle başı pencerenin köşesine geldi. Yılmaz evden kaçtı. Ben de balkona çıkıp iki el ateş ettim dedi. Neden mi ateş etmişti? Yardım istemek için. Alnımdan kan geliyordu. Kan kaybından öleceğimi düşündüm dedi. Evdeki mermi kovanları sorulduğunda domuzların bahçeme girmesini önlemek için ateş ettim. Gece bazen evin içinden camı açarak bazen dışarı çıkıp ateş ederim. Amaç domuzları korkutmak diye ifade verdi. Teslim olmayıp direnmesine gelince ona da bir yalanı vardı elbette. Şöyle dedi. Jandarma geldiğinde sigara içiyordum. Sigaram bitsin beni öyle alın dedim. Sigarayı bitirmek istediğim için jandarmanın teslim almasını istemedim. Bu yüzden gelirseniz kendimi vururum, yine de eşime zarar vermem dedim. Oysaki jandarma tutanağı Çiçek'in yalan söylediğinin kanıtı niteliğindeydi. Tutanağa göre manzara şöyleydi. Şeyhmus Çiçek'in yüzü ve elbiselerinin kan içerisinde, elinde bira, belinde tabanca olduğu ve yaklaşmayın diye bağırdığı görüldü. Koltukta oturan elbiseleri kanlı şekildeki Süreyya Arlıcan Çiçek'in korkmuş ve ağlamaklı olduğu görüldü. Şeyhmus'un eşine seni öldüreceğim gibi tehdit ve hakaret sözler söylediği. Süreyya Arlıcan Çiçek bu olaydan sonra ancak dört gün yaşayabildi. Çiçek'in on yedi Ağustos iki bin yirmide beyin ölümü gerçekleşti. Tabutunu kadınlar kaldırdı. Şeyhmus Çiçek, eşinin hayata veda ettiği gün kasten öldürme suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi. Yalnızca yedi ay içeride kaldı. Seferihisar Sulh Ceza Hakimliği adli tıp raporunun kısa sürede gelmeyecek olması, suçun mahiyetinin değişme ihtimalinden ötürü ev hapsi ve yurt dışına çıkmamak kaydıyla üç Mart iki bin yirmi birde Çiçek'i tahliye etti. Ancak elektronik kelepçe uygulanmadı. Adli Tıp Kurulu sekizinci İhtisas Kurulu çelişkili bir rapora imza attı. Süreyya Arlıcan Çiçek'in yaşadığı kafa travmasının mevcut kronik kalp damar hastalığını aktif hale geçirdiği vurgulanırken tedavide kullanılan ilaçlara bağlı olarak beyin kanamasının meydana geldiği kaydedildi.
Travma ile ölüm arasında illiyet bağının bulunduğu ancak bu travmanın hayati tehlike oluşturacak nitelikte olmadığı iddia edildi. Diğer taraftan ikinci paragrafta ise işlemlerin tıp kurallarına uygun olduğu, yaralanma ile ölüm arasında illiyet bağının bulunduğu belirtildi. Seferihisar Cumhuriyet Başsavcılığı rapor üzerine iki Ağustos iki bin yirmi bir'de Çiçek'in ifadesi alınsın diye Diyarbakır'a yazı yazdı. Polis bildirilen adrese gitti. Çiçek on yedi Ağustos iki bin yirmi bir'de yakalanarak tutuklandı. Ancak ikinci kez tahliye edildi. Çiçek yirmi altı Ağustos iki bin yirmi bir'de yeniden kayboldu. Ayak izlerine Süreyya Arıcan Çiçek'in kızı Arzu Arcagök ulaştı. O şimdi Kuzey Irak'ta. Çiçek'in bypass geçirmiş eşine silahın kabzasıyla vurduğu, ayaklarının dibine, başının üzerine ateş ettiği, öldüresiye dayak atıp kan banyosu yaptırdığı ve ölüme ittiği bilindiği halde tahliye edildi. Montreux bildirisini imzalayan emekli amirallere, Boğaziçi Üniversitesi'ndeki protestocu öğrencilere bile takılan elektronik kelepçe bir eş katiline çok görüldü. Böylece yurt dışına kaçmasına yol verildi. Süreyya Arlıcan Çiçek ölümünden üç hafta önce Facebook'ta boşu boşuna İstanbul Sözleşmesi yaşatır diye yazmadı. İsmail Saymaz.